Bir baksana delikanlı. Baktım. Buyur. Sen yaşayacağını mı zannediyorsun? Sen mi öldüreceksin? Bizde et çok. Gördüm. Beş on tanesini kapına yolladım acil servisle. Buralar senin yerin değil delikanlı. Sokaklara dön. Zaten oradan geliyorum. Korkma. Kalıcı değilim. Lafım bitmedi. Ömrün kadar konuş o zaman. Bak deli kaldı Benim adım Yalçın, soyadım Bulut. Hafızanda iyi. Sen, eşin dostun, ah pardon. Ya da seni buraya gönderen o patronun iyi bilsin ki hiç kimseyi yal bakmadan öldürme. Benim işimin dostunun. Babamın, hele de Polat Alemdar'ın yanında ne ölmeye ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı yalçın